Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeklerimiz artık açmayan yılbaşı çiçeğimiz kalmadı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sürekli tomurcuklanıp çiçeklerini açıyor ve tekrardan yeni yeni tomurcuklar çıkartarak çiçek açmaya devam ediyor. Bunun için çok bakım, gübreleme ve vitamin yaptım. Ee, bunu da sizlerle her gün hemen hemen yazdan beri paylaştım arkadaşlar. Bugün yine sizlere iki tane vitaminden bahsedeceğim. Eğer hala açmayan, tomurcuklanmayan yılbaşı çiçekleriniz var ise ve var biliyorum, yorumlarda bana yazıyorsunuz. Bunları uygulamaya e, başlayın arkadaşlar. Eğer başladıysanız da devam ettiriniz. Çünkü e, kış boyunca yılbaşı çiçekleriniz bu şekilde sürekli tomurcuklanıp çiçek açacak. Özellikle kış boyunca diyorum çünkü kışın açan bir çiçek bu. Soğuğu görünce mutlaka çiçeğini açması gerekiyor yılbaşı çiçeklerinin. Eğer açmıyorsa çiçeğinizin toprağının vitamine ya da gübreye ihtiyacı vardır arkadaşlar. Bu gördüğünüz yılbaşı çiçeğimde e, diğerlerinden birazcık farklı cinsi. Az daha geç açıyordu. O bile e, vitaminlerle gübreleme işlemi ile tomurcuklarını minicik de olsa göstermeye başladı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir dalda tomurcuğumuzu gördük. Aslında e, yılbaşına yakın, yılbaşından sonra açan bir cins yıl, e, yılbaşı çiçeği de. Aralığın dördündeyiz. E, bu bile tomurcuklanmaya başladı. Yani vitaminlerimiz ve gübreleme işlemimiz e, gayet güzel işe yarıyor. Bunun için ben de sizlere e, küçük küçük tüyolar vermek istiyorum. Dediğim gibi hem sağlıklı bir şekilde büyüsün, yaprakları dökülmeden, sararmadan, solmadan, kökleri güçlü bir şekilde hem de her bir dalından tomurcuklanıp kış boyunca çiçek açmaya devam etsin diye. Öncelikle yapmanız gereken arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle sıcak bir ortamı sevmeyen bir çiçektir yılbaşı çiçeği. Bunu zaten her yılbaşı çiçeği videolarımda söylüyorum. Serin ve soğuk ortam. Bu olmazsa olmaz. Sıcak bir ortamda durduğu